Bu şarkı benden ona gelsin.
Son iki. Hasta oldum gözlerine, bir dokunsan ellerine, alev alev yanarım biliyorum. Tutuşur kalbim seninle, yanar mısın benimle, yanar mısın benimle? Hasta oldum gözlerine, bir dokunsan ellerine, alev alev yanarım biliyorum. Tutuşur kalbim seninle, yanar mısın benimle, yanar mısın benimle? Sanki istedim ellerini, gel seninle cennet olur bana elle. Sanki seninle doldu bu kalbim, kalbim yalnız seni ister. İster misin beni sen, İster misin beni sen? Hasta oldum gözlerine, bir dokunsan ellerine, alev alev yanarım biliyorum. Tutuşur kalbim seninle, yanar mısın benimle, yanar mısın benimle? Genç aşkınla kalbimi çaldın, deli ettin benim aklımı aldın. Bu çocuksu kalbimde bir sen, hayallerim düşlerim sen, rüyalarımdasın sen, rüyalarımdasın sen. Hasta oldum gözlerine, bir dokunsan ellerine, alev alev yanarım biliyorum. Tutuşur kalbim seninle, yanar mısın benimle, yanar mısın benimle? Gel bebeğim beni böyle bırakma, beni hasretinle yakma. Yüzümde bir tutku oldun sen, seni nasıl sevdim bilsen. Sever misin beni sen, sever misin beni sen? Hasta oldum gözlerine, bir dokunsan ellerine, alev alev yanarım biliyorum. Tutuşur kalbim seninle, yanar mısın benimle, yanar mısın benimle? Hasta oldum gözlerine, bir dokunsan ellerine, alev alev yanarım biliyorum. Tutuşur kalbim seninle, yanar mısın benimle, yanar mısın benimle? Hasta oldum gözlerine, bir dokunsam ellerine, alev alev yanarım biliyorum. Tutuşur kalbim seninle, yanar mısın benimle, yanar mısın benimle? Hasta oldum gözlerine, bir dokunsam ellerine, alev alev yanarım biliyorum. Tutuşur kalbim seninle, yanar mısın benimle, yanar mısın benimle? Hasta olmuş gözlerime, bir dokunsaymış ellerime, alev alev yanıyormuş benimle. İyi geceler.
Kapatsana. Kapatsana lan. <laughs> Oğlum bak git. Lan kapatsana.
<laughs> Zaten ona benzemiş ha. <laughs>
Kapatsana.
Allah oğlum bak bir tane çöpçü var ya.
Vurayım mı sırtına?
<laughs> Ben diyeceğim sana onu.
Oğlum bak git. Yapacak bir şey de yapamazsın. Atarım ha.
Aa kafam. <laughs> Aa!
Kırarım kafanı ha. Kapat lan.
To. Kapatmıyorum lan, ne yapacağım?
<laughs> Nerede osurdun sandım. <laughs>
Gel binelim.
Her gece rüyamdasın, her zaman aklımdasın. Sen benim ilk aşkımsın, ilk sevdiğim kızsın.
Mübarek
Sensiz yaşayamam, sensiz olamam, sensiz yapamam, çünkü sen kalbimdesin.
De, kendi şarkını da yap.
Uyuyacağım, kapat. Hangisi lan o?
Şakayla makayla baş.
Şakayla makayla başladı işler, bu ince işler hep bize şişler. Şaka maka bir yana, Hakan geldi bu yana, hem de gol ata ata. Ata ata dertleri hep içime attım, İnsan gibi yaşamak benim de hakkım.
Bu sallama değil ki, var öyle bir şarkı.
Ne diyor bu ya?
Var tabii.
Nereden duydun sen bunu?
İsmail YK'nın var öyle.
Yo ben duymadım şimdi İsmail Yaka'da bir şey. Sen duydun mu? Ne konuşuyor bu?
Yalana var.
Ya bir git ya. Tamam. Bunu duydun mu?
Ha bak bu da var.
Hangisi var mı?
Şimdiki aşklar.
Ha. Şimdiki aşklar dürtmeyle başlar, engelle biter bütün sevgiler, fake maka hesaplar, yalan dolan dostlar, taze taze kaşarlar, hepsi facede. Herkes olmuş popüler, götü dalgan fameler, adam olun demeler, yoksa sizi keserler. <laughs> Bunu duydun mu? Ya ben yapıyorum bunları.
Azer Bülbül'ün şarkısını değiştirdi bu.
Azer Bülbül'ün şarkısını da değiştirdim ben. Bir zamanlar benim idin, şimdi gittin yalnız kaldım. Bir zamanlar benim idin, şimdi gittin yalnız kaldım. Sensiz geçen her gece ağlıyorum delice. Dön gel artık sevgilim, öleceğim.
O Azer Bülbül'ün değil ki.
Azer Bülbül.
Şarkısını değiştirdim diyorum.
Onun değil.
Azer Bülbül'ün.
Ya neydi şarkı? Neydi o?
Hakkın yoktu sevgilim beni böyle.
Tam işte tek kelime söyle.
Onu Arap
Ha, Arap Şükrü, Arap Şükrü pardon.
Ha, Arap Şükrü işte. Onun sözlerini değiştirdim.
Ha, onu biliyorum.
Bir şerefsiz.
Bir masaldı, yarım kaldı. Hayallerim sende kaldı. Bir masaldı, yarım kaldı. Hayallerim sende kaldı. Gözlerim bir anda anılara daldı. Bak yine benim canım yandı.